Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mobile Legends'ta S P nasıl kasılır onu göstereceğim. Evet, ben size demiştim bir videoya yüz abone, pardon yüz beğeni gelirse bunu çekeceğim demiştim veya başkası. Ama ben şimdi bunu göstereceğim. Nasıl olduğunu ben siz içimden geldi. Bunu yapsam dedim. Evet, nasıl S P kasılır onu göstereceğim. Şimdi V S Y Z modu var, onu biliyorsunuz. V S Y Z girdiğimizde kulüp basite giriyoruz, yani kolay. Buna basıyoruz. Ben zaten bir şey daha göstereceğim. Neden böyle bir şey yapıyorum? Hızlı hızlı oluyor ve daha hızlı para kasılıyor ve aynı para geliyor. Ama siz e, bir de bir şey bir şey daha göstereceğim. Bu maç bittikten sonra gördüğünüz gibi şu profil fotoğrafları karşı taraftaki, e, onlar Android şeyi, Androidler olduğu için hızlı bitiyor maç. Ve basit moddalar. Hanzo'yu alacağım ben.
The strongest ninja has arrived.
Evet. Bugün M C L var. M C L'ye girmedim. Ee, bir cuma gireceğim. Şimdi ee, inşallah şampiyon olabilirim. M C L'de şampiyon olmak için yarışacağız. M C L'de beraber öbür cuma. Bu cuma girmedim. Evet. YouTube videosu çekiyorum. Evet. Maç başladı. Ben şimdi böcekleri keseceğim. Onları kesiyorum.
雨の
Evet, şöyle vuruyor. Sun. Ondan sonra beş deyince şöyle alıyor ya. Çok kolay oluyor.
The strongest has arrived.
Evet, gördüğünüz gibi Hanzo çok güzel bir karakter.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Evet, gördüğünüz gibi çok az kaldı maçın bitmesine.
Godlike.
Şimdi oraya gideceğim. Şu Bruno'yu öldürmeden gelmeyecektim ya. Bunda kill oynamayın veya ölmeye bakmıyorlar. Sadece kuleleri yıkmaya odaklanın.
Part of me.
Gördüğünüz gibi iki bir dakika gibi sürede bitirdik maçı.
Victory!
Evet. Bunu tekrar tekrar yap-, yapınca gördüğünüz gibi X P gelmesi lazım. Ama ben çok fazla X P kasmıştım. Ondan gelmedi. Ama kasılıyor gerçekte. Siz isterseniz deneyin. Evet, gördüğünüz gibi burada da X P böyle X P kasılıyor. Şimdi şu madalya sandığı da açıldı. Onları açayım. Şimdi ben şunları alalım. Gördüğünüz gibi şuradan çantaya geldiğimizde böyle Zafer S P kartı böyle çarpı iki yapıyor S P'leri. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra F S Y'ye girin kolay modda. Öyle olunca çok hızlı bir şekilde S P kasabiliyorsunuz. Ve şimdiki video bitiyor. Ve lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.